Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere nasıl Instagram'da arkadaşlar takipçi hilesini nasıl yapabiliriz? Bugün sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar açıklamada linkini bulabilirsiniz. Platin takipçi. İlk önce arkadaşlar linke gittiğimizde basıyoruz. Ve arkadaşlar bizi böyle bir sayfa karşılayacak. Takipçi hilesine tıklıyorum arkadaşlar. %100 oluyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Buradan giriş yap butonuna tıklıyoruz. Ben hemen girişimi hemen buradan giriş yap diyorum. Hemen arkadaşlar şunu seçelim. Giriş yap diyorum. Böylelikle arkadaşlar benim girişimi yapıyor. Evet. Buradan arkadaşlar bir geriye tıklıyorum. Geri tuşuna basıyorum. Ve böyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Takipçi gönderi tıklıyorum. Beğeni gönderiliyor. Takipçi gönderiyor. Buradan arkadaşlar şifresiz arkadaşlar. Neden şifresiz? Çünkü buraya fake hesaplarla gidiyoruz. Emre Guldal 009 kullanıcıyı bul diyorum. Evet. Bulmadı. Hemen başka bir hesap yapalım. Sena alttan tire Guldal. Yukarıda çıkması lazımdır arkadaşlar ama çıkmıyor. Ben kendi hesabıma gireyim. Emre. Bu olması lazım. Kullanıcıyı bul diyorum. Evet arkadaşlar, ben bu problemi halledip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu benim ikinci hesabım. 100 tane takipçisi var. Buradan kredinize bağlı arkadaşlar. Ama tabii ki de bunlar arkadaşlar Türk oldukları için her zaman yazdığınız şekilde gelmeyecekti. Mesela benim 93 kredim var. Buraya 93 yazarsam gelmez. Gördüğünüz gibi 10 dedim. 5 tane geldi arkadaşlar. Böyle girip arkadaşlar alabilirsiniz. Beğeniye gelelim. Beğeniye tıkladım. Buradan Instagram'a giriyorum. Buradan çıkıyorum. Instagram diyorum. Bu benim kendi hesabım. 551 takipçisi var. Buradan bir fotomu buluyorum. Doğru, gördüğünüz gibi 9 beğenisi var değil mi arkadaşlar? Bağlantıyı kopyala diyorum. Buraya hemen evet, buradan URL'mi kopyalıyorum. Evet. Kopyaladı. Gönderiyi bul diyorum arkadaşlar. Ve o bizim gönderimizi bulacaktır. Gördüğünüz gibi Beğeni gönder diyor. Fotoğrafım bu benim. Ben buraya 25 yazıyorum. Gönderimi başlat diyorum. Sizin arkadaşlar klasik olarak yani gidip de 100 yazmayın. Gördüğünüz gibi 21 geldi arkadaşlar. Bundan böyle 5 dakikada bir böyle arkadaşlar alabilirsiniz. Yorum gönder var. Story görüntülenme var. Hemen basıyorum. Buradan bu ne diyor? Atılan o tüm aktif tüm story'nizi gitmektedir diyor. Evet, video görüntülenmeye tıklayalım. Bu olmuyor. Evet, videonuzun URL'sini diyor. Geliyorum Instagram'a. Bir tane videomu seçiyorum. Buna basıyorum. Bağlantıyı kopyala diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 beğenim geldi. Kanıtlı bir şekilde takipçilerim de gelmiştir. Kanıtlı bir şekilde 33 saniye gördüğünüz gibi. Evet, buradan hangi videoydu? Bununkini mesela kopyalayalım. Bağlantıyı kopyala diyorum. Siteme tekrardan geliyorum. Buradan bunun bağlantısını kopyalayıp yapıştırıyorum. Gönderiyi bul diyorum. Ve arkadaşlar ben buraya 45 yazayım. Evet, bakalım gelecek mi arkadaşlar? Evet, şu anda gidiyor. Uygulamamız %100 kanıtlı bir şeydir. Şifresizdir. Çünkü kendi hesabınıza girmeyiniz arkadaşlar. Girmenizi tavsiye etmem. Evet, gönderimi başlattım. 45 biraz yüksek bir sayı olduğu için biraz bekletiyor. Bakalım gidecek mi arkadaşlar? Sizlerle beraber görecektik. Son olarak bir izlenmemize bakalım kaçmış. 39'muş arkadaşlar. Bakalım gidecek mi? Evet, şu anda donduğuna göre gelmiştir. Evet. Gittiğinde ben geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 45 galiba biraz çok oldu. Biz 10 istedik arkadaşlar. Onlar 20 gönderdi. Evet, buradan Instagram'a giriyorum. En son 39'muş. Sayfamı yeniliyorum. 40 oldu arkadaşlar. Durun. Bakalım. 60 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Evet. Yani geliyor arkadaşlar. Sizlere yapmanızı tavsiye ederim. Böyle videolar için like atıp abone olun arkadaşlar. 100 abone de herkese takipçi oluyorum. Abone olup like atanları takipçi oluyorum. Instagram'dan hemen aşağıya abone ol, like at ve bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'ım bu. Hemen takipçinizi Instagram'dan yollayabilirim. Instagram'dan yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik herkese görüşmek üzere. Bay bay.